Merhaba arkadaşlar, ASP.NET MVC ile örnek blog sitesi yapımının 14. bölümünde karşınızdayım. Ben Tufan Özdemir. Bu bölümde arkadaşlar hemen açıyorum. Generic class ve etiket eklemeyi gösterecektim. Yalnız arkadaşlar, generic class'a sonradan baktığımda ihtiyacım olmadığını gördüm. Yani şu anlık yok. Olduğu zaman dedim hani yazayım. Ortak sınıfımı çünkü açtım. Generic class'taki amacımızdan biraz farklı kullanmışım. Şunu generic tanımla kısmında sileyim. Generic class'ı eğer isterseniz size ayrıyeten anlatırım arkadaşlar. Ama şu anda bu projede kullanmayacağım için şimdilik bunu es geçiyorum. Etiket eklemeyi yapalım. Öncelikle arkadaşlar, makaleyi eklediğimizde makaleyle beraber etiketi ekleyeceğimiz için makalenin create arkadaşlar. Bunun view'ine bir tane text area ekleyeceğim. Ve o text area'dan bana bir string gelecek. O string'i de ben böyle ayıracağım. Böyle virgül koyduğu, adamın virgül koyduğu yerleri ayıracağım. Ve bunu yeni bir etiket olarak ekleyeceğim arkadaşlar. Go to view diyelim. Şimdi Begin form, form burada başladı. Sonra bu işlemler başlıyor. En alt kısımda şunun gibi bir şey daha istiyorum. Evet. Burada html label for demiş. Biz hiç bunu yazmayalım. Direkt buraya şu şekilde text girelim. Diyelim ki etiketler. Etiketler diyelim. Tamam. Hatta şunu şöyle şuraya da virgül şöyle ile ayırınız diye not düşelim arkadaşlar. Aslında placeholder'ını da verebilirdim. Ama şimdilik yapmadım. html.text area kullanacağım. Text box da kullanabilirsiniz. Burası etiketler olsun. Etiketler adında bana bir bilgi dönecek. Bu işlem bu kadar. Go to controller dediğimde şuraya model makalemin yanında bir tane de string etiketler gelecek. Tamam. Bu işlemden sonra hani gerekli kontrolleri yapıyor. Sonra buraya ekliyor ya. Bu eklemeden önce veri tabanına şöyle bir şey yapacağım. Buraya diyeceğim ki if string nokta is null or empty. Bunu hatırlıyorsunuz. Boş veya nullsa, null değilse işleme gir. Etiketler. Buraya bir string gönderiyorduk. Tamam. Şimdi arkadaşlar, buradaki olayımız şu. Öncelikle bir string dizi tanımlıyorum. String işte ne olsun? Etiket dizisi eşittir. Diyorum ki etiketler nokta split. Buraya arkadaşlar, hani bunu görürse şey yapsa, virgülü görürse onları ayır. Bir eleman olarak, yeni bir eleman olarak kaydet sürekli gibi bir kullanım var arkadaşlar. Mesela ben 3 tane şey yazdım aralarına virgül koyarak. Bu 3 şeyi 3 farklı elemanmış gibi bu diziye kaydedecektir. Birazdan deneyini de yapacağız. Sonra da for each diyelim. Var i in etiket dizisi diyorum. Ne yaptım? Etiket dizisinin içindekileri dön dedim. Bana sürekli o i elemanlar gelecek ve o i elemanların hepsi etiketim olacak arkadaşlar. Direkt database'e ekleyebiliriz. Ama öncelikle etiketi ekleyip sonra bunu makalenin etiketi şeklinde yapalım. Database.etiket.add diyorum. Buraya da diyorum ki new etiket Bu şekilde. Etiketin adı i. Etiketin ID'sini kendi atayacak. Etiketin makalelerine bir şey yapmamıza gerek yok şu anda. Null olabilir. Bunu bu şekilde ekledim. Sonra model nokta etiket, hani modelin etiketleri nokta add. Modelin etiketlerini ekliyorum bunu. Ne yapıyorum? Şunu aslında buna bir isim verip direkt, yani direkt buradan da ekleyebilirim de. O şekilde biraz şey olabilir. Şimdi biz burada end to end yaptığımız için aslında bir makalenin, yani bir etiket bir makalenindir gibi bir şey düşünseydik eğer ve bunlar primary özelliği yoktur deseydik bu işlem çok daha rahat olacaktı. Ama bu şekilde olduğu için önce oraya ekliyorum, sonra ikisinin bağlantılarını yapıyorum. Database.etiquettes.add, burada etiketleri ekledim. Burada modelin etiketlerine yine aynısını ekleyeceğim. Yalnız yeni bir etiket değil, bunu ekleyeceğim. O bakımdan ben şu new etiketi şöyle yapacağım. Var yeni etiket eşittir diyeceğim. Şunu şuraya alacağım. Şuna bir noktalı virgül koyacağım. Şuraya yeni etiketi atacağım. Yeni etiket. Ve artık buraya da yeni etiket atacağım. Yani ne yaptım? Şu anda bu etiket artık bir referansa sahip ve bu referansı ikisi de kullandı. İşte şu veri tabanını ekledikten sonra bu işlemler dönsün. Modeli eklesin veri tabanına. Ve burada edit işlemi yapıyormuşçasına eklesin. Tamam. Bir deneyelim, olmadı. Bakalım sıkıntı olacak mı? Evet, 57 307 portundan bana bir yetki verdi. Şu anda giriyorum. Tufy Duck'tan girelim. Makale yaz diyorum. Bakın arkadaşlar, artık etiketler şeysi geldi. Text area'sı. Biraz tabii çirkin olmuş, onu ayarlarız. Şimdi başlık. Son etiket bükücü olsun. İçeriğimizde büküyor bu akşam. Maşallah diyelim. Kategorimizde siyaset olsun. Ne alakaysa. Siyasi diyelim. İşte ne bileyim AKP diyelim. CHP diyelim. MHP diyelim. İşte ne bileyim. Ne eklenebilir? TBMM eklenebilir. İşte siyasetle ilgili aklınıza ne gelirse yazabilirsiniz. Etiketle ilgili işte ne bileyim makalem. Yani bu etiketleri bol bol sallayabilirsiniz. Gönder dediğimde arkadaşlar geldi şu anda. Bakın, etiketler dediğimde hepsi virgüllü şekilde geldi. Tek bir parça halinde geldi bana. Peki modelim de zaten her şekilde geliyor. Buradaki gerekli işlemleri yapıyoruz. Modelimi de ekledim. Şimdi içeri girdim. Bakın arkadaşlar, etiket dizimde artık 6 tane var. Virgül gördüğün yere dedim. Git ne yap?
Ayır ve bunları farklı eleman olarak kaydet. Bakın, bunların hepsi artık farklı eleman. Sonra for each'in içinde diyeceğiz ki yeni bir etiket tanımla. Artık bakın, etiketi şu anda tanımladı. Siyasi adlı etiket. Şu an hiç makalesi yok. ID'si de 0. Sonra bunu veri tabanına artık ekledi. Sonra da bunu modelin etiket şeklinde aldı. Şimdi ikinci etiket olan AKP'yi aldı, ekliyor. Bu şekilde işlemlerini yaptı. Continue diyelim. Tamam. Şimdi veri tabanımıza bakalım. Bunlar eklenmiş mi? Nasıl olmuş? Bir sıkıntı var mı? Bunların hepsini göreceğiz. Blog dedik. Table. Arkadaşlar, burada etiket makale. Makale ID 12, etiket ID 4. 12, 5, 12, 6. Tam istediğimiz gibi çalışmış. Şimdi biz bu 4 nolu etiketi, yani siyasi etiketini başka bir makaleye de artık koyabiliriz. Bu şekilde end to end, yani çoklu bir kullanım yapmış olduk. Ha, bu site için mantıklı mı bilmiyorum açıkçası. Ben bunu sırf göstermek amaçlı end to end yaptım. Etiketlerimize bakalım. Etiketlerimizde durum nasılmış? Bunlar önceden koyduğumuz etiketlerdi. Öyle elle yazdığımız etiketlerdi hatırlarsanız. Burada gördüğünüz üzere hepsini eklemiş buraya. Artık aramaları buradan yapabiliriz arkadaşlar. Mesela etiketlerini görebilir. Kişi kendi yazdığı şeyin etiketlerini görebilir diyelim. Onunla ilgili de bir şeyler yazalım. Onu şu şekilde yapacağız. Details kısmında go to view diyorum. Arkadaşlar, şimdi edit ve etiket ekle kısımlarını ne yapıyorduk? Burada şey yapabiliyorduk. Kişinin ise eğer görebiliyordu. Mesela bakın, edit ve etiket. Yani bu kişiye ait değilse göremezdi hatırlarsanız. Hazır bunu zaten kontrolünü koymuşum. Bir de buna şey yapacağız. Yine buranın içine yazacağız. Yine bu şeye sahipse H5 olsun. En küçük başlıktan. Etiketler diyelim. For each diyorum. Var i in ne olsun? Ne yapacaktık? Etiketleri listeleyecektik. O bakımdan arkadaşlar modelimiz ne? Modelimiz bir makale. Modelin içindeki etiketleri to list. Listele diyorum. Bu listeden sürekli eleman çekiyorum ve bu eleman arkadaşlar şöyle bir şekilde. Şimdi böyle yapıp araya i yazarsam alt satır atacaktır. Diğer türlü de yani hiçbir şey yapmazsa öyle yazarsam da yan yana basacaktır arkadaşlar. Şimdi şöyle alt alta yazdıralım. Tamam. Şimdi etiket eklemiş olduğumuz o makaleye tekrardan dönelim. Giriş yapalım. Tufy diyelim, Duck diyelim. Makaleler incele dediğimde arkadaşlar hata verdi. Niye hata verdi? Çünkü başında at var arkadaşlar. O yüzden hata verdi. Şu başındaki şunun at'i silersek sanırım sorun düzelecektir. Çünkü böyle at'le açılmış bir bloğun içinde olduğumuz için. Tabi burada direkt i'yi yazıyor. Çünkü i'yi bir paragraf olarak alıyor arkadaşlar. Yani şu şekilde yaptığımda tamam, bunu direkt şey olarak alıyor ama şöyle paragrafın içinde yazdığımda i olarak alıyor. O bakımdan buna şey yapmamız lazım. Şu şekilde i yazmamız lazım ki bunu iyi bir şekilde alabilirsin arkadaşlar.
Yani bunu bir string olarak değil de benim elemanım olarak. Hatta bunu bu şekilde basması da çok doğal. Dalgınlığımdan dolayı kusura bakmayın. İ'nin diyorum. Etiket adlarını yaz. Gidip i'nin direkt referans adreslerini yazdı. Evet. Etiketler diyor. İşte bunlardır. Tabi bunların bu şekilde alt alta yazılması çok çirkin durdu gerçekten. H5 olmasın da H3 olsun. Evet, gördüğünüz üzere bunda da bu şekilde oluyor. Bir sonraki derste ben ona bir bakarım arkadaşlar. Onu size gösteririm. Sıkıntı olmaz. Bu bölümlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki derste de şu an şu da bitti. Büyük ihtimalle bunlara geçeriz arkadaşlar. Başka bir şey düşünüyorum da aslında bayağı bir göstermem gereken bir şeyler var. Global Asax'la ilgili, Route'la ilgili, bir de XSS saldırıları almamak için bazı önlemler var. Onlar da var. Bakalım. Bir sonraki derste görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.